Alemin.
Amin.
La ilahe illa ente subhanek. İnni kuntu minez zalimin sırrınca. Sübhan olan sensin ya Rabbim. Eksikliklerden münezzeh olan sensin ya Rabbim. Kainatın Rabbi sensin ya Rabbim. Sivrisineğin gözünü halk ettiğin gibi manzume-i şemsiyeyi de halk eden sensin ya Rabbim. Kainatı da halk eden sensin ya Rabbim. Sana zor iş yoktur ya Rabbim. Bir baharı halk etmek, bir çiçeği halk etmek gibi sana kolaydır. Ve ebedi alemi halk etmek, bir baharı halk etmek gibi sana kolaydır ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık, senden istiyoruz. Ya Rab, hayırlı evlat isteyen kardeşlerimiz var. Ya Rabbi, kimsenin evini beşiksiz bırakma ya Rabbim.
Amin.
Kimsenin kucağını çocuksuz bırakma ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, evlat için kapı kapı gezen kardeşlerimiz var. Sen onlara peygamberine verdiğin gibi, Hazreti İbrahim'e verdiğin gibi evlat nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Hazreti Zekeriya'ya Yahya'yı verdiğin gibi Ümmeti Muhammed'in çocuk isteyenlerine hayırlı evlat ver ya Rabbim.
Amin.
Kimsenin kucağını boş bırakma ya Rabbel Alemin.
Amin.
Evlat sevgisini onların içinden alma ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ve evlenmek isteyen kardeşlerimiz var ya Rabbim. Onlara hayırlı zevç ve zevceler ihsan eyle. Evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Ve ya Rabbel Alemin, son nefesimizde, son demimizde bizlere iman nasip eyle ya Rabbim. Huzuruna gelirken Muhammedi pasaportunu bize ver ya Rabbim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesiyle çene kapamayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Senden başka kapımız yok ya Rabbim. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbim. Bu kainatın halıkı sensin ya Rabbim. Kul huvallahu ehad olan sensin ya Rabbim. Senin kapından başka kapı yok ki o kapıya gidelim. Bütün kapılar sana açılır ya Rabbim. Ya Rabbi, senden istiyoruz. Dertlerimize deva, borçlarımıza eda, hastalarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
Ve ahirete geldiğimiz zaman bize Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın hoş geldin ümmetim demesini bizlere nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Onun liva-il hamd sancağı altında barınmayı bizlere nasip eyle ya Rabbim. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.